Önemli bir olay için geldim. Gökyüzü bu hafta biraz sert ama sertlik bazen iyidir. Bizi yıkmak için değil, artık taşıyamadığımız yükleri bırakmamız için gelir. Yani özellikle dokuz ve on, on bir Aralık çok dikkat et. Kalbinin yönünü bulacağın günler geliyor. Ne kırılana tutun ne de kırmaya çalış. Sadece olman gereken kişiye dönüş. Sanki böyle bir hafta. Koç ya da terazi burcuysan bir söz her şeyi bu hafta değiştirebilir. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Boğa ya da akrep burcuysan beklenmedik haberler, ani yüzleşmeler kapını çalabilir. İkizler ya da yay burcuysan bu hafta yanlış anlaşılmalara en açık zamandasın. Çok dikkatli ol. Hayal kırıklığı yaşayabilirsin ama bu korkutucu bir şey değil. Gerçekleri göreceksin. Yengeç ve oğlak, aile ve iş sorumluluğuna odaklan. Burası çarpışabilir. Ailedeki bir kırılma işe yansıyabilir. İşteki bir kırılma aileye yansıyabilir. Aslan ve kova burcuysan gurur krizleri seni tetikletebilir. Böyle gururlar ya da gurur yaptığın şeylerle yüzleşebilirsin. Ee, belki de vaat edilen şeylerin gerçek olmadığını görünce belki de biraz öfkelenebilir misin? İşte o vaatlere dikkat et. Çok da fazla vaatlere inanmaman gerektiğini görebilirsin bu hafta. Bunlar kritik noktaların olabilir. Başak ve Balık burcuysan işte en çok etkileneceklerden biri sizsiniz. Neptün etkisi sisin içinde bir kaybolma, kararları ağırdan almayı anlatıyor. Bu hafta çok hızlı kararlar almamak gerekiyor. Özellikle Balık ve Başak burcuysanız. Haftayı iyi değerlendirin, iyi kullanın. Direksiyonun başında olan sizsiniz. Biz sadece navigasyonu veriyoruz. Bol şans diliyoruz.